Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda 11. sınıf Matematiğin İlacı 1. fasikülümüzün Doğrunun Analitiği Test 1 sayfa 77-78'deki soruları çözeceğiz. Birinci sorumuzda dik koordinat düzleminde verilenlere göre D1, D2, D3'ün eğim açılarının ölçüleri sorulmuş. Arkadaşlar D1 doğrusuna bakacak olursak bu doğru sağa yatık olduğu için eğim açısı 0-90 derece aralığında olacaktır. X ekseniyle pozitif yönlü açı 0-90 aralığında olduğundan bu dar açı olacak. D2'ye baktığımızda x ekseniyle pozitif yönde 90 derecelik açı yaptığı için bu dik açılı olacak. D3'e baktığımızda bu da x ekseniyle pozitif yönde geniş açı yapmış 90-180 aralığında. Dolayısıyla bunun da geniş açı olması gerekir. Doğru cevabımız sırasıyla dar, dik ve geniş olmak üzere A şıkkı olacak. İkinci soruda D1 ve D2 doğruları arasında 80 derecelik bir açı verilmiş. D2'nin eğim açısı da 130 derece olarak tanımlanmış. Arkadaşlar eğim açısı doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıdır. Yani bu bahsi geçen 130 derece burası olmalı. Bu 130 ise 180'e tamamlaması için diğer tarafının 50 derece olması lazım. Üçgenlerde iki iç açının toplamı üçüncünün dışına eşittir. Bakın bu 50 ile şuradaki alfayı toplarsak 80 derecelik dış açıyı bulmuş oluruz. 50 artı alfa eşittir 80 olması için alfanın 30 dereceye eşit olması lazım. Sorunun da zaten bize sorduğu şey D1'in eğim açısı. Yani buradaki alfa sorulmuş. Doğru cevap C şıkkı 30 olmalıdır. Üçüncü soruda verilen noktalar bir üçgen oluşturamamaktadır diye bir bilgi var. Buna göre K değeri sorulmuş. Arkadaşlar bu noktalar bir üçgen oluşturamıyorsa doğrusal olmak zorundalar. Aynı doğru üzerinde oldukları için bir üçgen belirtmezler. Öyleyse A ve B noktalarından elde edeceğimiz eğim B ve C noktalarından elde edeceğimiz eğime eşit olmak zorunda. A ve B için eğim yazalım. Y'ler farkı 4 eksi 2 bölü x'ler farkı 3 eksi 1. Şimdi B ve C için eğim yazacak olursak K eksi 4 bölü 5 eksi 3. Toparlayalım hemen. Şu sol taraf 2 bölü 2'den 1 yapar. Hemen eşittir 1 yazalım. 5 eksi 3 de burası 2 olacak. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda K eksi 4 eşittir 2. Buradan K eşittir 6 olmalıdır.
Dördüncü soruda AB doğrusunun denklemi sorulmuş. Arkadaşlar B 0'a 6 olduğuna göre karenin bir kenarı 6. Dolayısıyla OA uzunluğu da 6 olacak. Şimdi verilen doğrumuz bakın x ekseniyle 45 derecelik bir açı yapmakta. 45 45 90 üçgeninden bunu görebiliyoruz. İsterseniz eğimden de yine söyleyebilirsiniz. Dikey 6, yatay 6, 6 bölü 6'dan 1 ve doğrumuz sağa yatık olduğu için bunun eğimi pozitif olmalıdır. Doğru denklemlerini genel olarak y eşittir mx artı n kalıbında yazabiliyoruz. Buradaki m değeri doğrunun eğimi, n değeri de y eksenini kestiği noktanın ordinatıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi bu doğru denkleminde y eşittir doğrunun eğiminin 1 olduğunu bulmuştuk. O halde bu 1 çarpı x olacak. Y ekseninin ordinatı da 6 olduğu için artı 6 yazmalıyız. Yani doğru denklemimiz y eşittir x artı 6 olmalı. Doğru cevap D şıkkı. Beşinci soruda dik koordinat düzleminde A ve B noktalarından geçen doğrunun eğim değeri ile y eksenini kestiği noktanın ordinatının değerinin toplamının kaç olduğu sorulmuş. Şimdi burada doğrunun geçtiği iki tane nokta verilmiş. Bakın bu doğrunun şöyle bir doğru olduğunu düşünelim. Burada A ve B noktalarını şöyle belirtmiş olalım. A 3,5 olsun. O şekilde verilmiş. B noktası 7,11. Bunu bu arada nizami bir şekilde çizmiyorum arkadaşlar. Sadece görseli kolaylaştırmak için rastgele doğru üzerinde noktalar belirlemiş oluyorum. Bunun eğimini bulmak kolay. Y'ler farkı bölü x'ler farkı ile eğimi bulabiliyoruz. Ama diğer taraftan da y eksenini kestiği noktanın ordinatını arıyoruz. Bir kere y eksenini kestiği nokta eğer şurasıysa y'yi kestiği noktada apsis sıfırdır. Ordinat değerini de b değeriyle göstermiş olalım. Şimdi bunlar aynı doğru üzerinde kaldığı için eğimleri eşit olacak. Önce A ve B noktalarından yararlanarak eğim yazalım. Bu eğim y'ler farkı bölü x'ler farkından 11 eksi 5 bölü 7 eksi 3. O da 6 bölü 4'ten 3 bölü 2 olacak. Şimdi eğim değerimizi bulduk. Bunu bir kenara not düşelim. 3 bölü 2 olsun. Artı aynı zamanda B'yi bulmamız lazım. Y eksenini kestiği nokta. Sonuçta 0'a B'den ve 3'e 5'ten yararlanarak da aynı eğimi bulabilmemiz lazım. Aynı doğru üzerinde olduğu için. Şimdi burada y'ler farkı B eksi 5 A noktasıyla bu P noktasını alıyorum arkadaşlar. Y'ler farkı B eksi 5 bölü x'ler farkı 0 eksi 3. Bunun eğim bulduğumuz eğim olan 3 bölü 2 eşit olması gerekirdi. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak b eksi 5 ile 2'yi çarptık. 2b eksi 10 eşittir. Eksi 3 ile de 3'ün çarpımı eksi 9. Buradan 2b eşittir 1, b eşittir 1 bölü 2. Yani y eksenini kestiği noktanın ordinatı da 1 bölü 2'ymiş. Bizden bu ikisinin toplamı istenmiş. Doğru cevap 2 olmalı.
6. soruda AC doğrusunun denklemi istenmiş sevgili arkadaşlar. O açısı 90 derece, A açısı 60 derece olduğuna göre üçgenin iç açılar toplamından C 30 olur. Burada arkadaşlar eğim açısı x ekseniyle pozitif yönlü açı olduğundan şuradaki 150 dereceyi baz almamız gerekir. Yani aslında AC doğrusunun eğimi 150 derecelik açının tanjantıdır. Tanjant 150 dediğimizde eksi tan 30'a eşittir sevgili arkadaşlar. Tan 30 1 bölü kök 3 veya kök 3 bölü 3 olarak da yazabiliriz bunu. Önüne de eksiği koyarsak eğimimiz bakın budur. Doğru denklemimiz y eşittir mx artı n kalıbında yazılabileceğinden y eşittir eksi kök 3 bölü 3 x artı y eksenini kestiği nokta, ama bunu bilmiyoruz. O yüzden n diyelim. Bunun için doğru üzerinde verilen 3,3 kök 3'ün koordinatlarını kullanalım. Sonuçta bu B noktası bizim bulmaya çalıştığımız doğrunun üzerinde olan bir nokta olduğuna göre bunun denklemini sağlamak zorunda. Y gördüğümüz yere 3 kök 3 yazalım. Eşittir. X gördüğümüz yere de 3 yazalım. Eksi kök 3 bölü 3 çarpı 3 artı n. Buradan 3'ler sadeleşir. Kök 3 sol tarafa atılırsa n değeri 4 kök 3 olarak bulunur. Şimdi yerine yazarsak doğru denklemimiz y eşittir eksi kök 3 bölü 3 x artı 4 kök 3. Tabi bunu şıklarda farklı formatlarda vermiş. Bizim o formatlara benzetmemiz lazım. Bunun için denklemin her tarafını 3 ile genişletelim öncelikle. 3y eşittir eksi kök 3x artı 12 kök 3. Sonra şu kök 3 fazlalıklarından kurtulmak için her tarafı kök 3'e bölelim. 3y'yi kök 3'e bölersek kök 3y eşittir eksi x artı 12 olacak. Hepsini eşitliğin sol tarafına toplarsam eksi x artı x olarak geçer. Yanında artı kök 3 çarpı y 12 de eksi 12 olarak geçerse doğru denklemimiz A şıkkındaki gibi olacaktır. 7. soruda dik koordinat düzleminde x ekseniyle pozitif yönüyle 135 derecelik açı yapan bir doğru. Arkadaşlar pozitif yönde 135 derece yapması demek tanjant 135, bu da eksi 1 demektir. Demek ki verilen doğrunun eğimi eksi 1 olmalı. Şimdi doğru denklemimiz y eşittir mx artı n kalıbında yazılabileceğinden m değerini eksi 1 bulduğumuz için bu doğruyu y eşittir eksi x artı n şeklinde şimdilik yazabiliriz. Bu doğrunun aynı zamanda 0'a eksi 4 noktasından geçtiği söylenmiş. X yerine 0, y yerine eksi 4 yazdığımızda doğru olmalı. Eksi 4 eşittir eksi 0 artı n'den n değeri de eksi 4 olarak bulundu. Şimdi getirelim yerine yazalım. Doğru denklemimizi elde edelim. Y eşittir eksi x eksi 4. Şıklarda daha çok eşitliğin sağ tarafında sayısal değer kalacak şekilde verilmiş. Biz de o zaman şöyle yapalım. Şu y'yi x'i sol tarafa atalım. Eksi 4 sağda kalsın şimdilik. Y artı x eşittir eksi 4. Var mı böyle bir şey? Evet, E şıkkında x artı y eşittir eksi 4 var. Doğru cevap bu yüzden E olacak.
8. soruda AB doğrusunun denklemi istenmiş arkadaşlar. B noktası 6,2 olduğuna göre şöyle B noktasından x eksenine ve y eksenine dikmelerimizi çizerek bu koordinatları değerlendirelim. 6 birim uzunluktadır bu. Bu da 2 birim uzunlukta olacak. Apsis 6, ordinat 2 olduğu için şuraya da 2 koyalım. H noktası diyelim. 6 birim de var. Şimdi AO uzunluğu AB'ye eşitti. Bakın bu parçaya x dersek uzunluk toplamda x artı 2 olacağı için AB uzunluğu da x artı 2 olur. Dolayısıyla Pisagor bağıntısından da görebilirsiniz ya da dik kenarı 6 olan ve diğer dik kenarla hipotenüs arasında 2 birim fark olan özel üçgen 6, 8, 10 üçgeni olduğunu fark ederek bu değerleri yerine koyabiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi A noktası 10 birim yükseklikte olduğu için 0'a 10 koordinatlarına sahip. Bizden B noktası koordinatı da verildiği için bu doğrunun denklemi istenmiş. Yine bu doğru denklemini y eşittir mx artı n kalıbında yazalım. Şimdi doğrunun eğimi bakın dikeyde 8 birim, yatayda 6 birim ve sola yatık. 8 bölü 6 4 bölü 3 yapar. Sola yatık olduğu için bunun eğimini eksi 4 bölü 3 olarak yazabiliriz. Bu doğrumuz y eksenini 10 ordinatlı noktada kestiği için de artı 10 koyarız. Şimdi y eşittir eksi 4 bölü 3x artı 10 hangi seçenekte var? Bakın B şıkkında var. Doğru cevap bu nedenle B şıkkı olacak. 9. soruda da doğrunun eğimi eksi 2 bölü 3 olarak verilmiş. K değeri istenmiş. Arkadaşlar doğru denklemini eğer eşitliğin bir tarafını 0 olacak şekilde vermişse bunun eğimini x'in katsayısı bölü y'nin katsayısının eksilisi olarak elde ederiz. Bu da eksi 2 bölü 3 olarak verilmiş. Şimdi eşitliğin iki tarafındaki şu eksileri bir yok edelim. K kare eksi 1 dediğimiz şey 2 kare farkından k eksi 1 çarpı k artı 1'dir. Bunu k eksi 1'e böldüğümüzde k eksi 1'ler sadeleşir. K artı 1 eşittir 2 bölü 3 kalır. 1'i de eşitliğin sağına gönderir ve 2 bölü 3'ten çıkarırsak k eşittir eksi 1 bölü 3 olarak bulunur. Doğru cevap A şıkkı olacak. 10. soruda OC doğrusunun denklemi sorulmuş. Arkadaşlar C noktası A ve B noktasının orta noktası. Orta nokta koordinatını bulurken apsis değerleri toplanarak 2'ye bölünür. Bu bize orta noktanın apsis değerini verir. C'nin apsisi 4 oldu. Aynı şekilde ordinatları bulurken de A ve B noktalarının bu ordinat değerleri toplanır ve 2'ye bölünür. Bu da C noktasının ordinat değerini verir. Şimdi OC doğrusu orijinden geçen bir doğru denklemi olduğu için y eşittir m çarpı x kalıbındadır. Ve O noktası 0,0 koordinatlarına sahip. Eğimini de bulalım. Hemen m'i yerine koyarak doğru denklemine ulaşalım. Bakın y'ler farkı 0 eksi eksi 3 bölü x'ler farkı 0 eksi 4.
Toparlarsak eksi 3 bölü 4 olur doğrunun eğimi. O zaman bizim doğru denklemimizde y eşittir eksi 3 bölü 4 x'tir. Şimdi bunu şıklara uydurmamız gerekecek. O yüzden her tarafı 4 ile çarpalım. 4y eşittir eksi 3x. 3x'i de sol tarafa atarsak 3x artı 4y eşittir 0 olur. Doğru cevap C şıkkı. 11. soruda k çarpı n çarpımı sorulmuş. Arkadaşlar x bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir denklemimiz vardı. Buna eksenleri kesen cinsten doğru denklemi diyorduk. Şimdi bu doğrumuz x eksenini eksi 12 apsisli noktada kestiğine göre x'in paydasında bulunan 3n bu eksi 12'ye eşit olmalı. Buradan n eşittir eksi 4 olur. Diğer taraftan y'nin paydasında gördüğümüz 2k da y eksenini kestiği noktanın ordinatıdır. Yani 2k eşittir 6'dan k'nın 3 olduğunu buluyoruz. Sorunun bizden istediği k çarpı n 3 ile eksi 4'ün çarpımından cevap eksi 12 olacak. 12. soruda da 2x eksi 3y artı 6 eşittir 0 doğrusuyla y eşittir a doğrusu y ekseni üzerinde kesişmekte olduğu söylenmiş. Hemen şöyle koordinat sistemimizi bir oluşturalım. Bu doğrumuzun y eksenini hangi noktada kestiğini bulmak için x'in yerine 0 yazardık. O halde 2 çarpı 0 eksi 3y artı 6 eşittir 0 ise buradan y değeri 2 olacak. Demek ki doğrumuz y eksenini 2 noktasında kesmiş 0,2'de. Aradığımız doğru buradan geçiyor. Şöyle bir doğru olacak bakın o da. Şöyle bir doğru. Bu doğru aynı zamanda y eşittir a ile y ekseni üzerinde kesişmiş. Y eşittir a dediğimiz doğru y eksenine a noktasında dik olan, x eksenine paralel olan doğru demektir. Yani şöyle bir doğrudan söz ediyoruz. O zaman bu y eşittir a doğrusunun aslında y eksenini 2'de kesmesi dolayısıyla y eşittir 2 doğrusu olması lazım. Dolayısıyla a dediğimiz değer 2 olmalı. Doğru cevap da D şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.